Milyonlarca Müslümanım diyen insan bu durumda. Her zaman söylerim, binlerce sefer söylesem bıkmam. Üniversite bitirene kadar bir çocuk hani ilkokuldan itibaren yardımcı kitaplar dahil 300 civarında asgari kitap okuyor. Üniversiteyi bitirene kadar. Ne için? Üniversiteden sonraki hayatımız ortalama 50 yıl. Yani 10 bin yıl bile olsa dünya hayatı sonsuz olan ahiretin yanında bir nokta mesabesindedir. Sınırlıdır çünkü. Bu kadar yıl için bu nasıl geçireceğini bu kadar yılda mühendis olayım, doktor olayım, işte bir mesleğim, itibarlı bir mesleğim olsun, iyi bir kazancım olsun diye 300 kitap okuyan insan sonsuz ahiret imtihanının kitabı bir tane, onu okumadan ölüyor. Milyonlarca Müslümanım diyen insan bu durumda. Beş vakit namaz kılan adam bu durumda. Kur'an'ı öpüp başına koyanlar bu durumda. Hafızlar bu durumda. Hafız, hafız. Hıfzında Kur'an var, ne dediğini bilmiyor.